Beyler. Çekilin. Başkan geliyor. Erhan abim geliyor.
Dursun Başkan, tekrar sizi statta görüyoruz. Başkan adayı olarak görüyoruz. Heyecanlı görüyoruz. Neler söylemek istersiniz?
Heyecanlıyım tabii. Değerli basın mensupları, öncelikle şunu belirterek konuşmama başlamak istiyorum. Sevgili abim Doğan Sarıbeyoğlu, bildiğiniz gibi kendisi Galatasaray'a ve herkese çok yardımda bulunmuş bir büyüğümüz. Kulübümüzün uzun süre basın sözcülüğünü de yapmış birisi. Belagatıyla çok öne çıkan birisiydi. Kendisi vefat etti. Mekanı cennet olsun. Ben her iki oğluna da, bütün ailesine de ve sevenlerine başsağlığı diliyorum ve sabırlar diliyorum. Bu üzücü haberin arkasından da şampiyon olan su topu takımımıza da tebrik ediyorum. Oyuncularımı kutluyorum. Ailelerine ve başarıda katkısı olan herkese de çok teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, bugün tarihi bir gün. Müracaatımızı, seçim için müracaatımızı yaptık. Bu süreçte bana inanan, benimle beraber yürümeyi kabul eden bütün ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Zor bir süreçten geçeceğiz. Bu süreçte seçim yarışına giren değerli Eşref kardeşime de bu süreçte başarılar diliyorum. Bildiğiniz gibi değerli Galatasaraylılar, 11 Haziran'da seçimimiz var. Bu seçim öncesinde, daha doğrusu 12 Haziran sabırsızlıkla bekliyoruz şunun için. Galatasaray'ın mali bağımsızlığını ve sporda başarılı sürecini kulübümüze yaşatmak üzere projelerimiz var. Bu projelerimizi 12 Haziran'dan sonra devreye almak için sabırsızlanıyoruz. Bildiğiniz gibi bugünden itibaren başlayan seçim sürecinde de peyderpey bu projeleri değerli üyelerimize, değerli Galatasaraylılara ve Türk kamuoyuna anlatacağız. Değerli Galatasaraylılar, Biz Galatasaray'ız. Bizde sen ben yok. Sadece Galatasaray var ve biz büyük bir aileyiz. Değerli Galatasaraylılar, bu seçim sürecinde bir yarışma bu. Bu yarışmada Galatasaray'ın etik değerlerine yarışan bir yarışma olacağını biliyorum. Hep öyle olmuştur ve bu hizmet yarışına giren herkese de bu seçimin hayırlı olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Erdem Bey'i de gördük listede. Erdem Bey de çok konuşulan isimlerden bir tanesiydi.
Evet.
Sportif AŞ'de olacak zannedersem.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Erdem kardeşim hakkında bir şey <laughs> söylemeye gerek yok. Şimdi bütün ekibim olduğu gibi gerçekten Galatasaray'a gönül vermiş, Galatasaray'a uzun yıllar hizmet edecek bir ekibimiz var. Tabii geçmişten aldığımız dersler var, geçmişten gelen deneyimimiz var. Ekibe baktığınız zaman zaten şu anda gelemeyen arkadaşlarım var. Listeyi okuduğunuz zaman liste her şeyi söylüyor. Geçmişten de gelen deneyimlerle bundan sonraki süreci Galatasaray için çok daha faydalı yöneteceğimizden kimsenin endişesi olmaması lazım. Erdem kardeşim de zaten planladığımız gibi Sportif AŞ'de yer alacak. Ayrıca kendisini zaten çok deneyimli olduğu gayrimenkul projelerinin geliştirmesinde de en önde kulübüne hizmet edecek. Ben kendisine bundan yani yönetim döneminde vereceği katkılardan dolayı teşekkür etmek istiyorum. Ve bir teşekkür de ekibimde bulunan değerli kardeşim Cemal, Metin kardeşim ve bütün arkadaşların hepsine başarılar diliyorum. İnşallah iyi bir süreç olacak. İnşallah kazanan Galatasaray olacak.
Başkanım, bir de Metin Bey'le birleştiniz. Adaylık ne zaman aklınıza geldi ve Metin Bey'le listelerin birleşmesi ve daha sonrasında beraber bir koalisyona girmeniz?
Biz hep beraberiz. Birleşme <laughs> diye bir şey yok. Dolayısıyla Galatasaray'da yani birleşme ayrılıklarda olur.
Biz bir aile olduğumuzu biraz önce söyledim. Bir ailenin bireyleriyiz sadece. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Başkanım, sizin zamanınızda başarılar oldukça fazlaydı.
Teşekkür ediyorum size.
Tribünlerin sevdiği bir isimsiniz. Onlara bir mesajınız var mı başkanım?
Arkadaşlar, efendim?
Tribünlerin sevdiği bir isimsiniz. Başarılar geldi döneminizde. Şu anki durumu görüyorsunuz siz de. Özellikle futbol takımı için söylüyorum. Tribünlere, taraftara, camiaya bir mesajınız olacak mı? Bir başarı sözünüz olacak mı?
Değerli basın mensupları, bir seçim sürecindeyiz. Bu soruların cevaplarını yönetime geldikten sonra vermemiz çok daha doğru olur. Onun için hepinize saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.
Hayırlı olsun.
Bir fotoğraf alabilir miyiz? Biraz eğilebilir miyiz? Eğilebilir miyiz arkadaşlar? Siz çekildikten sonra biz de alalım mı?
Başkanım ortadayız.
Aldınız mı arkadaşlar?
Bir saniye, kameralar içinde.
Kameraları aşağı eğilelim.
Başkanım kameralar içinde.
Çok teşekkürler.
Yapıyorum abi.